Cumartesi gecesi İnönü Stadı ilk kez yerli bir sanatçının Emrah'ın konserine sahne oldu. Yaklaşık 25 bin kişinin izlediği konser ilginç görüntülerle doluydu.
Emrah'ın en çok hangi şarkısını seviyorsun?
Sevdim mi tam severim.
Korkmuyor musunuz burada ezilmekten?
Emrah'ı çok seviyoruz.
Emrah için her şey feda yani.
Her şey feda.
Abi Emrah'ı çok seviyorum abi. Kıyasıya da seveceğim abi ya.
Oynamasını hiç bilmiyor. Yani oynamasını düzeltmesini istiyoruz.
Emrah'ın canını en çok sıkan konserin ortasında sesinin kısılması oldu. Ama bu sıkıntıyı da çeşitli yorumlara yol açan danslarıyla atlattı.
Geçmiş olsun Şermin kardeşim. Ne oldu? Emrah konseri biraz böyle problemli oldu galiba.
Yani çok kalabalık ve çok bunaltıcıydı. Zaten fazla sıcağa ve bunaltıya gelemiyorum. Yani bayılıyorum. Aslında bile bile girdik girmemeli.
Tabii Emrah sevgisinin buraya dolup taşıyacağını, insanların coşku içinde olacağını herhalde hesapladınız daha önce.
Hesapladım ama bu kadar olacağını ben de tahmin etmiyordum. Yani çok...
Eğer diyor musunuz peki?
Evet.
Boynu bükükler, acıların çocuğu artık pek acıların çocuğu değil. Çünkü sevdiğimi tam seviyor. Haydi gel diyor. Biraz keyiflendi galiba, değil mi?
Evet, biraz keyiflendi.
Değişik bir üslup görüyorum biraz. Biraz da imajda değişiklik görüyorum. Bu piyasanın bir koşulu mu?
Dünyanın koşulu, piyasanın değil.
Hangisini tercih ederdin sen peki?
Türkiye'nin çok az zamanda çok iş yapması lazım. Her konuda. Biz de Türk sanatçıları olarak bu az zamanda çok işe katılmalıyız. Yani Sayın Tansu Çiller'in dediği gibi Türkiye'nin merdivenleri yüzer yüzer atlaması lazım. Bana göre de biz de bu olaya katkıda bulunmalıyız. Biz de kendi alanımızda merdivenleri yüzer yüzer atlamak zorundayız. Başka çaremiz yok.
Güneydoğu'nun hatırı sayılır iki büyük ailesi Ceylan ve Demir aileleri artık akraba oldu. Ağa Ceylan'ın güzel kızı Filiz'le Kemal Demir, Çırağan Sarayı'nda yapılan bir düğünle dünya evine girdi. Çoğu Güneydoğu kökenli politikacı, sanatçı ve iş adamının katıldığı düğünde yine iş, sanat ve siyaset dünyasından seçkin isimler konuk olmuştu. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'le Sakıp Sabancı'nın tanıklığını yaptığı nikahı Bakırköy Belediye Başkanı Ali Talip Özdemir kıydı.
Sizleri karı koca ilan ediyorum. Mutluluklar dilerim.
Halk Evleri Genel Merkezi'nin Salı gecesi Açık Hava Tiyatrosu'nda düzenlediği Yaşasın Sanat Şenliği, resimden heykele, baleden operaya değil, çok çeşitli sanat dallarından örneklerin yer aldığı bir etkinlik oldu.
Bu tür şenlikler tabii tüm sanatseverleri bir şekilde heyecanlandırıyor diye düşünüyorduk ama bugün baktık burası biraz tenha. Siz bir sanatçı olarak ne düşünüyorsunuz?
Üzücü bizim için tabii. Yani hele birkaç gün evvel Emrah gibi bir sanatçı arkadaşımızın diyeyim, bir stadyumu doldurduktan sonra böyle bir sanat olayında Seyircilerin bomboş ve açık havada kimsenin olmaması bizi çok üzüyor gerçekten.
Buraya bütün halkımız özellikle bu dönemde sanatın en baskı olduğu bir dönemde bütün halkımız yaşasın sanatla ilgili desteklemesini beklerdim. Ama ne yazık ki halkımızdan fazla burada polis var.
Ne yazık ki bugüne kadar hiçbir sanat örgütü ne baleye saldırı, ne heykele saldırı, resme saldırı bir karşı, gerçek anlamda bir karşılık çıkmadı. Ve biz tüm bu sanat dallarını birleştirerek bu gece balesi, resmi, heykeli, müziğiyle bu sahnede böyle sergilemek düşündük.
Yavuz Top, Zafer Diper, Ali Poyrazoğlu, Zeliha Berksoy gibi ünlü sanatçıların katıldığı şenlikte bir de film gösterimi yapıldı. Ancak şenliğe ilginin çok az olması Açık Hava Tiyatrosu'nda tüm sanatseverler adına üzücü bir tablo yarattı.